Legend of Heroes serisi J R P G türüne en ufak göz gezdirmiş birisinin bile duyduğu bir seridir. Ben de serinin adını duymuş ama girememiş kişilerdenim. Megaten'ler, Ys''ler, Yakuza'lar, Final Fantasy'ler, Tales of'lar, Atelier'ler, Fire Emblem'lar, Granblue'lar derken yavaştan Legend of Heroes serisine de girmeyi planlıyordum ki bir baktım Trails in the Sky First Chapter diye bir oyun çıkmış. Ufak bir araştırma yapınca gördüm ki bu iki bin dörtte çıkmış Trails serisinin ilk oyununun remake'iymiş. Trails in the Sky iki ana oyun elementine sahip. Birincisi hikaye, ikincisi oynanış. Biz de klasik hikayeden başlayalım. Oyun çocuk Estelle babasını beklerken açılıyor. Babası geldiğinde görüyor ki kucağında kendi yaşlarında bir çocuk taşıyor. Adı da Joshua. Zaman ilerledikçe ikisi kardeş gibi oluyorlar. Hatta Joshua aynı soyadı alıyor. Büyüdükçe daha da yakınlaşıyorlar. Tam anlamıyla kardeş olarak görüyorlar birbirlerini. Hatta babalarıyla aynı mesleğe giriyorlar. Bracer oluyorlar. Bracer ne diyeceksiniz? Ben de kelle avcılığı diyeceğim ama olmayacak. Legal Witcher'lık gibi düşünün. Para karşılığı yük taşıyorlar, canavar öldürüyorlar, yolları temizliyorlar, tarla ekiyorlar falan. Para varsa her işi yapıyorlar. Ki aslında fark ettiyseniz bu görevler her oyunda olur. Mesela şu anda Hogwarts Legacy oynuyorum. Yolda yürürken elemanın teki "Kanks şunu da taşısana, Kanks şurada orman var girsene, Kanks şurada böcek var essene" diyor. Aslında yapmamam lazım. Oralara girmem yasak. Hogwarts evrenine bir kişi dahi oraya gittiğimi öğrense beni idam ederler. Ama gidiyorum. Çünkü oyunun yan görevlere tırnak içerisinde ihtiyacı var. Yan görevsiz oyunun süresi uzamıyor çünkü. Trails'ta ise bu görevler ana karakterlerimizin işi. Bu tarz görevleri yapmaları lazım. Sırf bu nedenden bile rastgele insanlar gelip "Kanka ya al elli gold şu slime yok et" dediğinde bana ne demiyoruz. Çünkü oyun bunu bir temele oturtuyor. Karakterlerimizin bu görevlere ihtiyacı olduğunu yansıtıyor. Ayrıca ana hikayede ilerlerkenki boşlukları güzel dolduruyor. Ana hikaye aslında tam olarak babalarının aşırı gizemli bir göreve gitmesiyle açılmaya başlıyor. Babaları çok az bilgi verince her şey çok iyi olacak falan deyince Estelle ve Joshua "Gitme baba" diyor. Kalması için baskı uyguluyorlar ama babaları sıkıntı yok deyip gidiyor. Ana karakterlerin içine ufak bir kuşku düşüyor ama günün sonunda babaları aşırı güçlü bir insan. Tanrı'nın kutsal kılıcı lakabına sahip, evrendeki en güçlü insan olarak tasvir ediliyor. O yüzden babalarının başına bir şey gelmesinden de korkmuyorlar. Bu arada Joshua ve Estelle havalı birer bracer olmak istiyorlar bu boşluk içerisinde. Bunun için de tüm diyarı gezip, ki bu yolculuk harika bir deneyim, tüm bracer loncalarında başarılarından dolayı tanınmak istiyorlar. Bu yolculuk sırasında farklı farklı insanlarla tanışıyorlar ve ekip oluyorlar. Cesar zamanında sirklerde çalışmış ama artık bracer olmuş bir alkol bağımlısı. Olivier kalbi atan tüm canlılara yürüyen lavuğun teki. Chloe aşırı zengin, akademide okuyan, devasa kuş agası olan bir kız. Agate herkese kötü davranan ama kötü davranmasının sebebi onlara değer vermek olan eleman. Tida var, mini bebe. Ekibin mühendisi, o kadar. Son olarak Zin var. Olayı dağ ayısı gibi uzun ve geniş olması. Şimdi diyeceksiniz ki bu karakterleri niye anlattın ki?
Şu yüzden dostlar, bu hikaye Estelle ve Joshua'nın. Gittikleri her yerde yeni insanlarla tanışıyorlar, çözmeleri gereken farklı problemlerle karşılaşıyorlar. Ve bu karakterler yaşayan karakterler. Kendi amaçları, kendi doğruları ve yanlışları olan ve bu doğrultuda bizim ekibimizle yola devam eden karakterler. Ulaşmak istedikleri yerlere ulaşınca, "Aa tamam ya, sizi sevdim, hadi benimle hiçbir alakası olmayan yere keyfe keder geleyim" demiyorlar. Ekipten çıkıyorlar. Farklı yerlere giderken hikayenin akışına göre partimizi yeniden şekillendirmemiz gerekiyor. Çünkü o güçlü tank, ekibin o tüm damage ihtiyacını sırtlayan büyücü yok ekipte. Kendi hikayesi için başka bir yola koyuldu. Böylece her ekip üyelerini değiştirmek zorunda kaldığımızda kalan karakterleri daha iyi tanıyoruz. Her bir karakterin kendi has savaş tarzı var ve onları deneyimlemek, onlara alışmak işin eğlenceli kısmı. Eğer Octopath Traveler oynadıysanız herkesin aynı sorundan şikayet ettiğini duymuşsunuzdur. Octopath Traveler farklı karakterlerin hikayelerini anlatır. Farklı şehirler, farklı olaylar ama günün sonunda tüm karakterler bir noktada birleşir ve büyük kötüye giderler. Aradaki bağı sana pek de yansıtmaz. Oldu bittiye getirir. Veya Granblue oynadıysanız tüm karakterler zaten birbiriyle haşır neşirdir. Oyun onları sana tanıtmaya zahmet etmez. Zaten tanıyormuşsun gibi davranır. Trails'te ise tüm chapter'larda, tüm yolculuk sırasında başta o yabancı olan, birbiriyle pek de bağlantısı olmayan hikayeleri finale doğru ilerlerken yavaşça birbirine örüyor. Sona bizimle beraber sırf bir oyun olduğu için geliyormuş gibi değil de gerçekten bizimle orada olmak istedikleri için kendi amaçları doğrultusunda geliyorlarmış gibi hissettirmeyi başarıyor. Metinler sıkıcı veya cringe değil, gayet oturaklı, şakalar, ciddi kısımlar yerli yerinde. Ayrıca karakterlere çok güzel animasyonlar vermişler. Diyalogları çok iyi destekliyorlar ki ben bu konuda çok şaşırmıştım. Dümdüz duran karakterler bekliyordum klasik J R P G kafası ama yok. Güzel animasyonlar var. Oyunu oynadığım süre boyunca yüzümden sırıtma hiç eksik olmadı. Olay örgüsünü çözmeye çalışırken, ekip üyelerinin yorumlarını dinlerken sürekli içtenlikle dinledim. Gözlerimin uzun zaman sonra oyun oynarken parladığını hissediyordum. Spoiler vermek istemediğimden genelde yaptığım gibi hikayeye derinlemesine girmedim. Olabildiğince yüzeysel kaldım. J R P G türüyle ilgilenen herkes Aerith'e ne olduğunu bilir. Cloud'un aslında kim olduğunu bilir. Mary ile Mega Elixir yaparsan ne olduğunu bilir. Radiant Dawn'da Day'nin nasıl söndüğünü bilir. Demem o ki büyük ihtimal Trails in the Sky'dan öyle ya da böyle spoiler yemişsinizdir. Ama ben burada spoiler vermek istemedim. Çünkü Trails'ın hikayesi gerçekten deneyimlemeye değer bir hikaye. Yavaş yavaş açıldıktan sonra durmayan bir hikaye. Yıllardır J R P G genel anlamda oyunlarla haşır neşir birisi olarak söyleyebilirim ki Trails'ın hikayesi deneyimlediğim en epik hikayelerden birisiydi. Eğer şimdiye kadar oynamadıysanız gidin oynayın. Şunu da aklımdayken söyleyeyim. Oyunun adında First Chapter geçiyor. Sky serisi üç parçadan oluşan bir seri. First Chapter Remake hem plot twistleriyle hem ilgi çekici olay örgüsüyle hem sonuyla oyuncuyu tatmin ayırmayı başarıyor. Diğer iki oyunun remake'ini beklemenize gerek yok. Evet, bazı boşluklar var doğası gereği ama bu oyunun kendi tatmin edici bir sonu da var. Oyunun dünyasından da biraz bahsedeyim. Böyle Nasıl desem, J R P G oyunlarında bir Japon donukluğu olur. Bu her Japon oyununda bir dereceye kadar vardır. Legend of Heroes serisi çıktığı günden bu yana dünya tasarımı ile övülen bir seri ve gerçekten neden övüldüğünü anlıyorum. Trails in the Sky, Liberl adındaki bir ülkede geçiyor. bin iki yüz yıl önce katastrofik bir yıkıma sürüklenmiş ama son zamanlarda her şeyin yolunda gittiği bir ülke. Hatta bu ülke doğada bulunan taşlardan enerji çıkarmayı bulmuş. Orta çağ kafasındaki yapısından yavaştan kurtularak endüstriyel bir yapıya geçmeye başlamış. Bir yandan taştan yıkılmak üzere olan köprüler görürken bir yandan yürüyen merdivenler görüyoruz. Bir yandan tahta tekerli at arabası görürken bir yandan uçan gemiler görüyoruz. Tam o aradaki dönüşümde bunu da çevresel tasarımında bolca yansıtıyor. Onun dışında şehirdeki ve şehir dışındaki insanların yanlarına gidip konuşabiliyoruz. üç dört farklı diyalog söylüyorlar. Ben normalde hayatta durup normal N P C'lerle konuşmam ama bu oyunda durdum. Konuşulabilir herkesin diyaloğunu okudum. O bahsettiğim donukluk bu oyunda da var doğası gereği yine. Ama olabildiğince azaltmışlar. Açık dünyada yapılacak pek de bir şey yok. Genshin gibi dağ tepe tırmanmıyoruz. Öyle balık tutma vesaire gibi şeyler de yok. Materyal için ağaç, taş maş kırıyoruz. Bazen güzel manzaralar oluyor. İyiymiş dedirtiyor. Onun dışında genel anlamda mapler lineer yollardan oluşuyor. Oyunun götürmediği bazı yollar oluyor. Bazen oralara gitmenin ilgi çekici side questler gibi ödülleri oluyor. Bu da keşif isteğini arttırıyor elbette. E elbette bu lineerliğin bir eksi yanı da var. Bazı bölgelerde sadece ileriye gitmeye zorlanıyoruz ve önümüzde de savaş oluyor. O savaşa girmek zorundayım ama level'ım düşük. Geri dönüp grind yapmam lazım. Dönemiyorum. O savaşı yirmi kere tekrarlayıp yenmek zorundayım ya da oyunu easy'ye çekmek zorundayım. Başka çarem yok. Onun dışında gayet keyifli yani. Oyunda hızlandırma tuşu var gariptir ki. Bir tuşa basıyoruz ve her şey hızlanıyor. Normalde on dakika yürümemiz gereken yolu iki dakikada yürüyebiliyoruz. Gerekli mi? Değil. Ama iki mekan arasında gidip gelirken backtrack falan atarken kullanması hoş. Devasa mob grind alanları var. Bir yerde takıldığımızda oraya gidip grindleyebiliyoruz. Eğer az önce bahsettiğim sorunu yaşamıyorsak. Dungeonlar iki binler başı J R P G tasarımına sahip. Duvarlar, zeminler tam o estetikte. Orijinal oyunu oynamadım ama büyük ihtimal birebir getirmişler. Yapı olarak da dümdüz koridorlara sahipler. Ama yeterli çeşitliliği eklemişler. O yüzden sıkmıyor. Oynanışın özü kompleks sıra tabanlı ve gerçek zamanlı oynanışı harmanlayışında yatıyor. Oyunun ana oynanışı sıra tabanlı ama gerçek zamanlı savaş sistemini kendi avantajımıza kullanabiliyoruz. Genel anlamda limitli bir oynanış sunuyor gerçek zamanlı sistem. Basit birkaç combo var, dodge var ve iki art var. Bir artı tuşa basarak kullanıyoruz. Diğerini dodge atıp saldırmayı başarırsak. Sistem çok basit. Genel olarak da bizden güçsüz düşmanları yenmekte kullanıyoruz. Ya da sıra tabanlı sisteme geçmeden önce düşmanı sersemletmek için. Dediğim gibi ana sistem gerçek zamanlı değil ama kullanışlı. Gereksiz savaşlara girmekten ya da girdiğimiz savaşlarda avantaj kazanmak için kullanabiliyoruz. Sıra tabanlı sisteme gelecek olursak işte oyunun eğlencesi orada. Savaşa girdiğimizde insanlık dışı fazla mekanikle karşılaşıyoruz. Mesela follow-up ve chain saldırıları düşmanı sersemlettiğimizde kullanabiliyoruz. Normalde asla çıkaramayacağımız hasarlar çıkarmamızı sağlıyor. İlerleyen süreçlerde bir de bunun yanına burst saldırısı açılıyor. O da eğer arada level uçurumu yoksa tek atıyor. Ayrıca tonlarca yeni silah skill'i ve büyü açıyor bu sistem. Bu büyüler ve yetenekler gerçek zamanlı sistemde kullanılamıyor. Her karakteri kostümize edebiliyoruz. Dilediğimiz büyüyü falan çıkarıp istediğimizi takabiliyoruz. Böylece istediğimiz karaktere istediğimiz rolü oynatabiliyoruz.
Yine de bazı karakterler bazı şeylere daha yatkın oluyor. Bu limitlemeyi de hesaba katıp kimi hangi role koyacağımızı iyi seçmemiz gerekiyor. Bu doğru seçimleri yaparsak kırık değil ama bayağı güçlü karakterler oluşturabiliyoruz. Bu da oynama isteğini arttırıyor. Garip guraba roller yaratıp sıfır yeteneğe sahip birine o sınıfın en güçlü büyüsünü vermeye çalışmak falan sarıyor. Onun dışında pozisyon sıra tabanlı sistemde aşırı önemli. Savaştayken karakterimizi yuvarlak bir alan içinde istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Hem defans anlamında hem ofens anlamında çok önemli. Tüm grubu bir arada tutarsak A O E saldırılarına zayıf kalıyoruz. Çok uzak dağıtırsak buff ve heal'ları alamıyorlar. Bazı büyüleri keslemek için beklemek gerekiyor. O yüzden düşmanların nerede olduğunu değil, nerede olacaklarını düşünmek gerekiyor. Kullanacağımız büyüyü veya yeteneği hem kendi durumumuzu hem düşmanlarımızın durumunu düşünüp en iyi sonucu alabileceğimiz planları yapmak gerekiyor. Eğer son Yakuza'ları oynadıysanız aşağı yukarı o kafada diyebilirim ama buradaki sistem daha eğlenceli. Oyunda beş farklı zorluk modu var. Ben normalde oynadım. Çok fazla J R P G oynamış birisi olarak söyleyebilirim ki J R P G'lerde normal zorluk seçtiğimizde genelde oyun normal başlar. Mekanikleri çözdükten sonra aşırı kırık şeyler yapabiliriz. Mesela Persona ve S M T'ler sistemi çözdükten sonra, Persona sistemini çözdükten sonra geçmiş olsun. En zor modda önümüzdeki her şeyi tek atarız. Veya Atelier serisi. Herhangi bir Atelier'e zor diyen adam hayatında ilk defa oyun oynuyordur. Bu oyunun normal zorluğu ise normal. Çok iyi dengelenmiş. Baştan sona oyunun zorluğu normal hissettiriyor. Her savaş hafif bir düşünme ve planlama gerektiriyor. Karakterlerin yerlerini düşünmeden oynadığım için öldüğümde çok oldu. Trails görsel anlamda gayet yeterli. Öyle hiper realistik sekiz K D L S S zorunlu grafiklere sahip değil. Modern, tatlı, anime estetiğine sahip. Bölgeler, çalı çimen falan aşırı detaylı değil. Olmasına gerek de yok. Böyle yerli yerinde grafik stiline sahip bir oyunda boşa kaynak harcama olurdu bence zaten. Animasyonlar çok güzel. Hikayede bolca animasyon olduğunu zaten söylemiştim. Savaş kısmında da her skill'in kendisine has akışkan animasyonu var. Karakterlerimiz sanki bir kutuyu değil de gerçekten karşısındaki düşmanı deliyormuş gibi hissettiriyor. Bazenleri o attıkları yumrukları o kadar iyi hissettirdiler ki ekranda ben eridim. Performans olarak da hiçbir sıkıntı yok. Bir kere bile donma yaşamadım. Oyunda sık sık açık dünyadan evlere gir çık yapıyoruz. Oralarda yükleme ekranları var. Bir diyardan başka bir diyara geçerken yükleme ekranı var. Ama bu yükleme ekranları göz kapayıp açıncaya kadar bitiyor, eğer S S D'niz varsa. Oyunu İngilizce oynadım. Reddit'te gördüğüm kadarıyla orijinal oyunda İngilizce dublaj full değilmiş. Remake'de baştan sona seslendirme var ve çok güzel. Sanatçılar çok iyi iş çıkarmış. Tüm hikaye boyunca sanki seslendirmenler o karakterlermiş gibi duyguyu yansıtmışlar. Japoncası hakkında yorum yapamıyorum, oynamadım, denemedim. Ayarlardan orijinal O S T, remake O S T ya da arrange seçeneklerinden birini seçebiliyoruz ve hepsi çok iyi. Playlist'e eklenip gündelik hayatta dinlenecek tarzda değiller ama oyuna çok iyi yakışıyorlar. Doğru yerde patlıyorlar, doğru yerde suskunlaşıyorlar, açık dünyada gezerken yolculuk havasına giriyorlar, kötü bir şey yaşandığında karanlıklaşıyorlar. Her biri tam layıkıyla yapılmış. Sanırım hem hikaye hem oynanış anlamında spoiler vermeden Trails hakkında bu kadar bahsedebilirim. Günün sonunda Trails in the Sky First Chapter olağanüstü bir oyun. İnanılmaz eğlenceli oynanış dinamiklerine sahip Harika bir remake. Oynanışından hikayesine her şeyini sevdim. İkinci oyunun remake'ini sabırsızlıkla bekliyorum ve ayrıca merak ediyorum. Bu inanılmaz tutkuyla hazırlanmış, her yeri quality of life ile dolup taşan, oyuncunun bir saniyesini bile boşa harcamayan Trails in the Sky'ın neden Game Awards'ta hiçbir adaylığı yok da Donkey Kong adlı kocaman bok parçasının neredeyse her kategoride adaylığı var? Derken Game Awards'ta ödüllerin o kategoride en çok hak eden oyuna değil, en çok para verene, en çok ayakkabı yalayana verildiğini, Game of the Year'ın da Twitter'da en çok konuşulan oyun ya da Hideo Kojima olduğu aklıma geldi.
With my life. For every moment shared with you, not out in the day, but never fully gone.